Kendi yöremize ait bitkiler, genelde köyde yaşadığım için endemik bitkileri tanıyorum. Onlardan faydalanarak mesela bitkileri uzun süre saklayamıyorsunuz ve yan etkileri olduğu için onları sirkeye özellikle dönüştürüp hem yan etkilerinin bitirmek ve vücuda daha faydalı bir hale getirmek için sirke kurumu yapıyoruz. Kekik örneğin, melisa, deve dikeni, damar otu, yine nane, reyhan, aklınıza gelebilecek, yiyilebilecek bütün bitkilerden yapıyoruz. Bence sirke herkesin hayatında olmalı. Bir kere sirke vücudun süpürgesi diyebiliriz. Evet, çok uzun süre özellikle yani hani doğal sirkeler, kendileri yaptıkları sirkeleri, evde o sirkeleri kullanırlarsa mesela mevsim geçişlerinde hasta olmazlar, çok sık grip olmazlar, enfeksiyon için yine çok önemli. Hani çoğu insanlar artık toplu tuvaletleri kullanıyorlar, toplu taşımayı kullanıyorlar. Lavabolar aynı. Hatta toplu taşıma yerlerinde ya da lavabolarda kullandığınız sabuna bile günde kaç kişi dokunuyor düşünün. Yani bazen sabun bile temizleyici olmuyor. Ama herkesin hayatında sirke olursa inanın ki hastalıkların da azalacağını düşünüyorum. Bana sorarsanız ölümsüzlük iksiri derim yani. Işkın sirkesi yine bizim yöreye ait. Yüksek dağların eteklerinde olur. Diyabet hastaları için çok kıymetli ama aynı zamanda vücut koruyucu, kanser savar diye bile geçer. Bizim büyüklerimiz öyle derdi yani. Mevsiminde yiyin, çocuklara zorla yedirirlerdi ki hasta olmayalım, bağışıklık sistemimiz güçlensin, iç temizliğimiz olsun, o çok kıymetli. Ama günümüzde de özellikle diyabet hastalarında daha çok etkili olduğu için yine sirke böbreği temizliyor, bağırsaktaki kalıntıları temizliyor, ödem atıyor. Bütün bunları kendi köyümde, özellikle hani köyde çok daha fazla yaşadığım için oradaki doğadaki bitkilerden faydalanarak Onları böyle dönüştürüyorum. Sonra eş, dost, akraba, çevreme satıyorum. Kendi harçlığım da çıkıyor. Aynı zamanda burada küçük bir dükkanım var. 35-40 metrekare. Orada gözleme yapıyorum, yağlı yapıyorum. Yine bizim ata tohumu olan kara kılçık glutensiz, %10 düşük olan glutensiz kara kılçık ekmeğimizde yine ata tohumu mayamızla, yani geleneksel bir maya, ekşi maya, tam buğday ekmekleri yapıyorum. Böyle burada harçlığımı çıkarıyorum.